Merhaba arkadaşlar. Ehliyet sınavı ilk yardım dersi 5. ünite olan yaralanmalarda ilk yardımla ilgili konu anlatımlarına bakacağız. Başlayalım. Yaralanmalarda ilk yardım. Bakın şöyle bir resimle başlamış. Saplanan bir bıçak var. Hiç dokunulmamış. Etraf sadece sabitlenmiş ama çıkartılmamış. Şimdi bu neden çıkartılmamış? Bunu ilerleyen dakikalarda sebebini inceleyeceğiz. Öncelikle yara nedir? Yara bir travma sonucu deri ya da mukoza bütünlüğünün bozulmasıdır arkadaşlar. Yaralanmaya bağlı derinin koruma özelliği bozulacağından dolayı enfeksiyon riski artar. Bakın buradaki gibi deri bütünlüğünün bozulması söz konusu. Enfeksiyon riski neden artıyormuş? Yaralanmaya bağlı derinin koruma özelliği. Deri nedir bizi? Dışarıdaki mikroplardan koruyor. Koruma özelliği bozulacağından enfeksiyon riski artıyor. Yara çeşitlerini inceliyoruz. Kesik yaralar, bıçak, çakı, cam ve benzeri kesici aletlerle oluşan yaralardır. Yara kenarları düzgündür. Genellikle basit yaralardır. Kesik adını kesici aletlerden alıyor. Öyle aklınızda kalsın. Bıçak, çakı, cam bunlar kesici aletler. Kesik yaralar bu şekilde oluşuyor. Peki ezikli yaralar kütlesel cisimlerin taş, yumruk, sopa ve benzeri gibi şiddetle çarpması ile oluşur. Yara kenarları eziktir adı üstünde. Fazla kanama olmaz ancak doku zedelenmesi ve hassasiyet oluşur. Delici yaralar uzun ve sivri aletlerle olur. Yani delebilecek aletlerle. Derinliği önemlidir. İç kısımdaki doku ve organlara zarar verebilir. Delici olduğu için fazla gittiği zaman organlarımıza zarar verir. Tetanos tehlikesi vardır. Parçalı yaralar çekme etkisiyle oluşur. Genelde saçlı derilerde gözükür arkadaşlar bu parçalı yaralar. Mikroplu yaralar, gecikmiş yaralar 6 saatten fazla, dikişleri açılmış yaralar, kenarları düzgün olmayan yaralar, çok kirli ve derin yaralar, ateşli silahla olan yaralar, ısırma ve sokma ile oluşulan yaralar mikroplu yani mikrop kapma ihtimali olan yaralardır. Yaralanmaların genel belirtileri ağrı olur, kanama olur, yara kenarları ayrılır arkadaşlar. Peki tüm yaralanmalarda tetanoz aşısından önlem alınmalı mıdır? Evet, tüm yaralanmalarında, çünkü yaralanmanın ciddiyetini bilmiyoruz. İşte batan cismin paslı mı, zarar veren bir şey olup olmadığını bilmediğimizden muhakkak tetanoz aşısı olmalıyız.
Yaralanmalarda ilk yardım. Hasta ya da yaralının yaşam bulguları değerlendiriyoruz. A, B, C'si. A, B, C neydi arkadaşlar? Bir tekrar edelim. A, hava yolu açıklığı. Yani ağzında yabancı bir cisim var mı yok mu ona bakıyoruz. Baş çene, baş yukarı, baş geri çene yukarı pozisyonu verilerek. B, solunum değerlendirmesi, bak dinle hisset. C'de dolaşım. Yaranın durumunu değerlendirilir. Oluş şekli, süresi, kanama durumu, yabancı cismin varlığı. Kanama durdurulur, yaranın üzeri kapatılır. Hasta ya da yaralının sağlık kuruluşuna gitmesi sağlanır. Tetanos konusunda uyarıda bulunur. Yaradaki yabancı cisme asla dokunulmaz. İlk baştaki resimde gördüğümüz gibi bakın şu resimde de neydi? Hastaneye bu şekilde getirmişler. Yaraya bıçağa dokunmamışlar. Bıçak ya da çakı buna ne dersek dokunulmamış. Asla batan cisme dokunmuyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Kenarları 2-3 santimden daha fazla olan yaralar, yani ayrılmış yaralar, kanaması durdurulamayan, kas ve kemiğin göründüğü, delici aletle oluşan, yabancı cisim saplanmış olan, burada olduğu gibi kalem saplanmış gibi. İnsan ve hayvan ısırıkları, görünürde iz bırakma ihtimali olan yaralar ciddi yaralardır arkadaşlar. Ciddi yaralanmalardır. Bunlara dikkat edeceğiz. Ciddi yaralanmalarda ilk yardım. Yaraya saplanan cisimleri asla çıkartmıyorduk. Yarada varsa kanama durdurulur. Yara içi kurcalanmaz. Yara temiz ve nemli bir bezle örtülür. Yara üzerine bandaj uygulanır. Tıbbi yardım istenir. Yani 112'den yardım alıyoruz. Peki belirtileri nedir? Delici göğüs yaralanmaları. Bakın göğüs kafesinin bir şekli verilmiş burada. Yoğun ağrı olur. Solunum sıkıntısı göğüste olduğu için akciğerleri etkileyebileceğinden dolayı solunum sıkıntısı, morarma, kan tükürme, yara nefes alıyor görüntüsü oluşur arkadaşlar. Delici göğüs yaralanmalarında ilk yardım nasıl olmalıdır? Hasta ya da yaralının bilinç kontrolü yapılır. Hasta ya da yaralının yaşam bulguları yani A, B, C'si kontrol edilir. Yara üzeri plastik poşet, naylon ve benzeri sarılmış bir bezle kapatılır. Peki bu bez kapatılırken neye dikkat edeceğiz? Nefes alma sırasında yaraya hava girmesini engellemek, nefes verme sırasında da havanın dışarı çıkmasını sağlamak üzere yara üzerine konan bezin bir ucu açık bırakılır. Mesela şuradan örnek verelim. Bakın 1, 2, 3 kısmını bantlamış, bir kısmı açık bırakmış. Bu 3 kısmı kapatma sebebi nefes alırken içeriye hava girmesini engellemek ama nefes verirken de bu havanın şu boşluktan çıkmasını sağlamak için burası açık bırakılır. Tamam mı? Bunu sakın unutmayın. Delici göğüs yaralanmalarında buna dikkat ediyoruz.
Delici göğüs yaralanmalarında oturuş şekli budur arkadaşlar. Sorularda çıkabiliyor. Aşağıdakilerden hangisi delici göğüs yaralanmalarında verilecek pozisyondur diye. Böyle oturması lazım. Sırtını bir yere dayayıp yere oturur pozisyonu. Bakın cisme hiç dokunulmamış, etrafı sabitlenmiş. Neden? Cismin hasta ya da yaralı taşınırken oynayarak oradaki içerideki organlara, dokulara zarar vermesin diye sabitliyoruz. Delici karın yaralanmaları. Yaralanmalarda ilk yardım. Delici karın yaralanmalarında ne gibi sorunlar olabilir? Karın bölgesindeki organlar zarar görebilir. Bakın bağırsaklar gözüküyor. İç ve dış kanama ve buna bağlı şok oluşabilir. Karın tahta gibi sert ve çok ağrılı ise durum ciddidir. Özellikle delici karın yaralanmalarında durum ciddiyse karın çok sert olur arkadaşlar. Bağırsaklar dışarı çıkabilir. Delici karın yaralanmalarında ilk yardım nasıl olmalı? Hasta ya da yaralının bilinç kontrolü yapıldı. Hasta ve yaralıya iyi misin diye bilinç kontrolünü yaptım. Yaşam bulgularını kontrol ettim. Dışarı çıkan organlar üzeri içeri sokulmaya çalışılmaz asla. Üzeri geniş ve nemli temiz bir bezle örtülür. Bu bez neden nemli olmalı arkadaşlar? Organa yapışmasın diye. Temiz ve nemli bir bezle örtülür. Bilinç yerinde ise sırt üstü pozisyonda bacaklar bükülmüş olarak yatırılır. Isı kaybını önlemek için üzeri örtülür. Burada bacakları yukarı kaldırma sebebi bacaklar uzaltıldığında bir kasma çekme olmasın diye bacaklar bükülmüş olarak yatırılır. Ağızdan yiyecek ya da içecek bir şey verilmez. Yaşam bulguları sık sık izlenir ve 112'den yardım istenir arkadaşlar. Delici karın yaralanmalarında. Bakın şu şekilde. Enine kesiklerde bilinç yerinde ise sırt üstü pozisyonda bacaklar bükülmüş olarak yatırılabilir. Delici karın yaralanmalarında. Kafatası ve omurga yaralanmaları. Kafatası yaralanmalarının belirtileri deride yaralanma, kırık, morarma, şişlik, bilinç kaybı, burundan kan gelmesi, boyun ağrısı. En ciddi yaralanmadır arkadaşlar. Trafik kazalarında ölümlerin %80'i kafatası ve omurga yaralanmaları sonucu oluşmaktadır. Bel kemiğindeki yaralanmalarda omurgada ani sıkışma ya da ayrılma meydana gelebilir. Arkadaşlar bakın motorlu araç kazalarının %47'si, yüksekten düşmenin %21'i, şiddetin %15, spor yaralanmalarının %13'ü ve diğerleri kafatası ve omurga yaralanmalarının sebepleriymiş. Çeşitleri: saçlı deride yaralanmalar, kafatası beyin yaralanmaları, kafatası kırıkları, yüz yaralanmaları ve omurga yaralanmaları olarak kafatası yaralanmalarını da 3'e ayırmış.
Peki kafatası ve omurga yaralanmalarının nedenleri ne? Neden olur? Yüksek bir yerden düşme, baş ve gövde yaralanmaları, biraz önceki şekilde incelediğimiz gibi otomobil ve bisiklet kazaları, spor ve iş kazaları, yıkıntı altında kalma. Belirtileri bilinç düzeyinde değişmeler, hafıza değişiklikleri ya da hafıza kaybı, kafatasını aldığımız için hafıza kaybı olabilir. Baş, boyun ve sırtta ağrı, el ve parmaklarda karıncalanma ya da his kaybı, vücudun herhangi bir yerinde tam ya da kısmi hareket kaybı. Bunlar da belirtileri. Baş ya da omurgada şekil bozukluğu, burun ve kulaktan beyin omurilik sıvısı ve kan gelmesi en büyük belirtilerinden biri de budur arkadaşlar. Baş, boyun ve sırtta dış kanama, sarsıntı, denge kaybı, kulak ve göz çevresinde morluk, burada da olduğu gibi. Bunların hepsi kafatası ve omurga yaralanmaların belirtileriymiş. Peki kafatası ve omurga yaralanmalarında ilk yardım nasıl olmalı? Hastada hiçbir belirti yoksa bile yüz ve köprücük kemiği yaralanmalarında, tam düşme vakalarında, trafik kazalarında bilinci kapalı tüm hastalara biz kafatası ve omurga yaralanması var olduğunu düşünerek müdahale etmeliyiz. Bilinç ve diğer yaşam bulgularını değerlendirdik. Bilinç kontrolünü yaptık, ABC'sine baktık. Tıbbi yardım istedik, 112 aradık. Bilinç açıksa hasta ya da yaralı hareket etmemesini sağladık. Herhangi bir tehlike söz konusu ise ayaklarından tutularak düz pozisyona sürüklüyoruz. Bu herhangi bir tehlike ne olabilir arkadaşlar? Bir aracın yanındadır. Aracın patlama ihtimali vardır. Yanma ihtimali vardır. Olay yerinden uzaklaştırmam gerekiyorsa, mecbursam ayaklarından tutarak düz pozisyonuna sürüklüyoruz. Hasta yaralının olay yerinden taşınması ve sevki sırasında baş, boyun, gövde ekseninin bozulmamasına ve sarsıntıya maruz kalmamasına dikkat etmeliyiz. Bakın arkadaşlar, bu çok önemli. Baş, boyun, gövde ekseni bozulmamalı. Tüm yapılanlar ve hasta yaralı hakkında bilgiler kaydedilip gelen sağlık ekiplerine bu bilgileri veriyoruz. Hasta ya da yaralı asla yalnız bırakılmıyor. Yanıkta ilk yardım. Yanıklarda ne yapmalıyız? Yanık, derinin herhangi bir fiziksel ya da kimyasal yakıcı maddeye maruz kalması sonucu doku bütünlüğünün bozulmasıdır. Fiziksel yanıklar ısı yani alev, sıcak nesne ve benzeri ile oluşan yanıklardır. Elektrik nedeniyle oluşan yanıklar, ışın ile oluşan yanıklar, sürtünme ile oluşan yanıklar, donma sonucu oluşan yanıklar olarak 5 başlık altında inceleyebiliriz. Peki kimyasal yanıklar asit ve alkali madde ile oluşan yanıklardır. Yanığın ciddiyetini belirleyen faktörler nelermiş? Derinliği, yanan bölge, yanığın etkilendiği alan, yaygınlık yani ne kadar alanı yaktığı, enfeksiyon riski, yaşı, Kazazedenin yaşı, yaralının, solunum yolunda görülen zarar, hasta ya da yaralının önceden var olan hastalıkları. Bunlar yanığın ciddiyetini belirleyen faktörlermiş. Peki yanık dereceleri? Birinci derece yanıkların belirtileri deri yüzeyinde kızarıklık, şurada olduğu gibi birinci derecede yanık sağ taraftaki gibi. Ağrı, yanık bölgede şişlik oluşabilir arkadaşlar. İkinci derecede yanık belirtileri deride içi dolu su kabarcıkları ve ağrı. Bakın şurada ikinci derecede şurada ufak ufak su kabarcıkları var. En önemlisi üçüncü derece yanık belirtileri derinin tüm tabakaları etkilenmiştir. Kaslar, sinirler ve damarlar zarar görmüştür. Sinirler zarar gördüğü için ağrı çoktur. Şiddetli ağrı olur. Bakın bunlar da üçüncü derecede yanıklar. Çok ciddi yanıklar. Yanığın vücutta olumsuz etkileri organ ve sistemlerde işleyiş bozukluğuna yol açar. Ağrı ve sıvı kaybına bağlı şok gelişebilir. Enfeksiyon oluşur. Isı ile oluşan yanıklarda ilk yardım. Kişi hala yanıyorsa paniğe kapılması ve koşması önlenir. Çünkü koşmanın etkisiyle arkadaşlar yanma daha da alevlenecektir. Hasta ya da yaralının üzeri battaniye ve benzeriyle kapatılıp yerde yuvarlanması sağlanarak yanması durdurulur. Yaşam belirtileri değerlendirilir. A. Havayolu açıklığı. B. Bak dinle hisset yöntemini 10 saniye uygulayıp solunum kontrolü. C'de dolaşım. Solunum yolunun etkilenip etkilenmediği kontrol edilir. Yanmış alandaki deriler kaldırılmadan giysiler çıkartılır. Yanık bölge en az 20 dakika yumuşak akan bir soğuk suyun altında tutulur. Yanık yüzeyi genişse ısı kaybı çok olacağından önerilmez. Yani yüzeyi genişse bunu yapmıyoruz. Su nasıl yumuşak akan bir su deme sebebi şiddetle çok tanzikli bir su verirsek zedeleyebiliriz yaralı bölgeyi. Şişlik oluşabileceği düşünülerek yüzük, bilezik ve benzeri eşyalar muhakkak çıkartılır arkadaşlar. Parmağında yüzük varsa, saat varsa, kolunda bilezik varsa çünkü orada şişlik oluşabilir. Takılan, yapışan giysiler varsa kesilir, hijyene dikkat edilir. Su toplamış yerler asla patlatılmaz. Yanık üzerine ilaç ya da yanık merhemi ve benzeri hiçbir madde sürülmez. Hasta ya da yaralının üzeri battaniye ile örtülür. Yanık bölgeler birlikte bandaj yapılmaz. Yapışır çünkü. Yanık yüzeyi geniş ve sağlık kuruluşu uzaksa, hasta ya da yaralının kusması yoksa, bilinç yerinde ise ağızdan sıvı verilerek <clears throat> 1 litre suya 1 çay kaşığı karbonat, 1 çay kaşığı da tuz sıvı kaybını önler arkadaşlar. Neymiş? 1 litre suya 1 çay kaşığı karbonat ve 1 çay kaşığı tuz. Tabii bunu kişi kendindeyse, bilinci yerindeyse, sağlık kuruluşu uzaksa, kusması da yoksa bunu verebiliriz ki sıvı kaybını önlemiş olalım ve 112'ye haber veriyoruz. Isı ile oluşan yanıklarda şu şekilde bakın tanzikli değil, yumuşak bir şekilde su dökebiliriz. Kimyasal yanıklarda ilk yardım. Deriyle temas eden kimyasal maddelerin en kısa sürede deriyle teması kesilir. Bölge bol ve tanziksiz suyla En az 15-20 dakika yumuşak bir şekilde yıkanır. Kimyasal madde ile temas etmiş giysiler çıkartılır. Hasta yaralının üzeri örtülür. Tıbbi yardım istenir. Yani 112'yi arıyoruz. Elektrik yanıklarında ilk yardım nasıl olmalı? Soğukkanlı ve sakin olmalıyız. Hasta ya da yaralıya dokunmadan önce elektrik akımını kesmeliyiz. En önemlisi bu arkadaşlar. Eğer direkt dokunursak biz de etkileniriz. Bakın buradaki şekilde de yanında da vermiş. Hasta ya da yaralının ABC'sini değerlendiriyoruz. Hasta yaralıya kesinlikle su ile müdahale edilmemeli. Elektrik yanıklarından bahsediyoruz. Hasta yaralı hareket ettirilmemeli. Hasar gören bölgenin üzeri temiz bir bezle örtülmeli. Nemli ve temiz bir bez. Tıbbi yardım istenmeli. Yani 112'den yardım istiyoruz. Arkadaşlar bu da ilk yardım dersimizin 5. ünitesi. Yaralar ve yanıklarla ilgili ünitemizdi, konumuzdu. Şimdi açıklama kısmına bu üniteyle ilgili soruları paylaşacağım. Anlatımlı sorular, çözümlü sorular mutlaka onu da izleyin. Hepinize başarılar. Bu da Akyokuş'tan Konya manzarası, akşam manzarası.